Mesnevi hakikate ulaşma ve yakın sırlarını açma hususunda din asıllarının asıllarıdır. Yani esasıdır dinin diyor. Tanrı'nın en büyük fıkhı, Tanrı'nın en aydın yolu, Kur'an'dan daha üstün diyor. Tanrı'nın en açık bürhanıdır. Allah Kur'an için bürhan diyor. Yok diyor o. Açık bürhan budur diyor. Bürhanıdır. Makam ve keramet sahiplerince en hayırlı duraktır. Mesnevi alemlerin Rabbinden inmedir, vahidir diyor. Kur'an gibi. Batıl ne önünden gelebilir ne ardından, Tanrı onu korur gözetir. Kur'an'dan üstündür diyor. Böyle şey olur mu? Bu mesnevi ne yıldız bilgisidir, ne remil, ne de rüya. Tanrı doğrusunu daha iyi bilir ya. Tanrı vahyidir. Allah'ın vahyi diyor. Yani Kur'an'dan üstün bir kitaptır diyor. Vahiy ile geldi bana diyor. Ben de peygamberim diyor. Sofiler bunu halktan gizlemek için gönül vahyi demişlerdir. Mesnevi Celaleddin Rumi cilt 4 sayfa 151. Mevlana bağ yapmak için Türk çiftçi tutan bir dostuna şöyle diyor. Efendi, bağ yapmada Rum çiftçi, bozumunda Türk çiftçi tutmak gerekir. Çünkü dünyayı imar etmek Rumlara, yıkmak ise Türklere mahsustur. Konya şehri de yine merhametsiz Türk zalimlerin eliyle yıkılacaktır. Mevlana'nın sözü. Ya kardeşim bu durumu göre göre nasıl destekliyorsun sen bu adamı ya? İnanılır gibi değil. Yani iyi niyetle tabii biz Mevleviliğe giren, Mevlana'nın bu yönünü bilmediği için hata yapan kardeşlerimi tenzih ediyoruz. Mevlana diyorlar ki şarap helal midir, haram mıdır soruyorlar bak. Lafa bak şimdi, cevaba bak. Mevlana diyor ki içse ne çıkar diyor. Şarap içse ne olur diyor. Çünkü bir tulum şarabı denize dökseler deniz değişmez. Adam istediği kadar içsin diyor. Adam değişmez ki, durur adam diyor. Ve denizi bulandırmaz. <clears throat> Bu denizin suyu ile abdest almak ve onu içmek de caizdir diyor. Dolayısıyla içer adam diyor, içiyorsa içer diyor. <clears throat> Bak diyor ki Konya şehri de yine merhametsiz Türk zalimlerinin eliyle yıkılacaktır. Ya şu Türk nefretine bak, şu usluba bak ya.
Etiketimiz lisede Adnan Bey. 7 numarada şu anda.
Evet. Güzel. Diyor ki Mevlana, <clears throat> Halka haram olan şeylerin kalenderlere helal olduğunu söylüyor. Yani Mevlevilere helal olduğunu söylüyor. Zevk veren her şey şu aşağılık kişiler bir delil elde edip dadanmasınlar diye nehyedilmiştir. Yoksa diyor bak, yoksa şarap, çenk, güzel sevmek ve sema haslara helaldir. Aşağılık kişilere ise haramdır. Ya kardeşim çenk müzik güzel tamam. Güzeli de insan sever. Bu da güzel. Sema da güzel. Ama şarap nasıl helal oluyor? Şarap Kur'an'da açık hükümden haram. Haslara helaldir diyor. Nereden çıkardın? Ben vahiy aldım diyor. Vahiy ile bana Kur'an'dan daha üstün diyor mesnevi diyor. Adamlar da şarap içiyor işte, helal diye içiyorlar. Mesnevi alemlerin Rabbinden inmedir diyor. Vahiydir diyor. Diyor ki Mustafa gene geldi diyor. Yani peygamber ben bir daha geldim diyor. Hazreti Muhammed Mustafa olduğunu söylüyor. Gene geldim diyor. Hepiniz iman edin diyor. İmruz menem Ahmedini Ahmedi parine İmruz merem Ankayini Murgaki Baçine. Yani bugün Ahmet benim ama dünkü Ahmet değil. Bugün Anka benim ama yemle beslenen kuşcağız değil. Bak diyor ki Mevlana, bak Tanrı'dan vasıtasız verilmeyen ilim, vasıtasız yani Cebrail olmadan vasıtasız verilmeyen ilim, yani eğer ilim geliyorsa diyor vasıtasız olması lazım. Cebrail'e gerek yok diyor. Doğrudan gelmesi lazım. Ama bak Tanrı'dan vasıtasız verilmeyen ilim, gelini süsleyen kadının ona sürdüğü renk gibi diri kalmaz, uçup gider. Yani eğer diyor, biliyorsunuz Kur'an Cebrail vasıtasıyla Peygamberimize vahyedildi. Mevlana'ya göre böyle bir ilim istikrarsız, uçup gider. Bir ilim olması için diyor, geçerli olması için kendisine Allah tarafından doğrudan verilmesi lazım diyor. Cebrail'e gerek yok diyor. Cebrail kanalından geldiyse uçup gider o diyor. Ama bana doğrudan geldi diyor. Onun için şey daha üstündür diyor Mesnevi.